Türkiye Partisi Kadın Kolları olarak
Bağımsız Türkiye Partisi Trabzon Kadın Kolları İl Başkanlığı sivil toplum kuruluşlarını ziyaret etmeye devam ediyor. Bu kapsamda B T P Trabzon Kadın Kolları İl Başkanı Zerrin Hekimoğlu, Trabzon Kadın Kolları S T K Başkanı Melek Kocademir, Trabzon Akçaabat Kadın Kolları İlçe Başkanı Ayla Demir, Trabzon Kadın Kolları Ar-Ge Başkanı Hatice Yavuz, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni ziyaret ederek fikir alışverişinde bulundular. Ziyarette konuşan B T P Trabzon Kadın Kolları Başkanı Zerrin Hekimoğlu, B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın gündeme dair yaptığı açıklamalarla Türkiye'nin geleceğine ışık tuttuğunu söyledi.
e, Cuma hutbesi şeye rastladı, yirmi dokuz Ekim'e rastladı. O, e, orada hiç Atatürk anılmadı. Hiç, hiç bahsedilmedi, adı geçmedi.
yirmi yıldır hiç anılmadı. Evet.
E, Hoş Geldin Atatürk kitabı yazdı merhum Genel Başkanımız. At- Atatürk'ü bize yeniden tanıttı. Yani öyle Hoş Geldin Atatürk ismi oradan geliyor zaten. Hiç tanımadığımız, bilmediğimiz yönleriyle bize Atatürk'ü anlattı Genel Başkanımız. elli iki tane hutbe irade etmiş Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Paşa. O elli iki hutbeyi biz geldiğimiz zaman Genel Başkanımız diyor ki bir yıl ediyor elli iki hafta. Her hafta bir hutbesini e, Diyanet İşleri Başkanı'nı diyor, Alevi, Alevi bir kişiyi seçeceğiz diyor. Her hafta bir hutbesini, Atatürk'ün yazdığı hutbeleri iraat edecekler diyor. Yani elli iki hafta bir yılı dolduruyor.
Bağımsız Türkiye Partisi Trabzon Ar-Ge Başkanı Hatice Yavuz, Atatürk'ün bütün imkansızlıklara rağmen milli mücadeleden ve bağımsızlıktan asla vazgeçmediğini söyledi.
Diyorlar ki mesela e, bir yere giderken Erzurum Kongresi için arabamız yok diyorlar, bulunur. Silahımız yok, tedarik edilir. Yani yeter ki bizde bu inanç olsun. İşte bu inancı vermek lazım. O yüzden biz sizin derneğinizi çok takdir ediyoruz.
Ziyarette konuşan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkan Yardımcısı Müzeyyen Akman, Türkiye siyasetinde kadınların daha çok görev alması gerektiğini söyledi.
Benim tek şeyim kadınların şu siyasette daha çok yer almaları.
Evet.
Ama Tansu Çiller gibi kadınların değil.
Evet. Evet.
Gerçekten bu ülkesini seven, insanını seven, doğasını seven kadınların bu alanda çok daha fazla söz sahibi olmalarını umuyorum, diliyorum. Arkadaşımız öğretmen, biz öğretmenliğimiz boyunca da hep kadınları bilinçlendirmeye çalıştık.
Evet.
Kadın ikinci planda, hele bizim Karadeniz'de kadın ikinci planda, kadının hiçbir değeri yok.
Son olarak konuşan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Trabzon Şube Başkanı Metin Serdar, bizler Atatürk'ün Çağdaş Cumhuriyet anlayışının temelinde ortak noktadayız dedi.
E, rahmetli Haydar Baş benim kayınpederimin süt kardeşidir. O da şeyden, evet, benim kayınpederim de rahmetli, o kendisi de rahmetli oldu.
Öyle mi?
Ee, Sarıtaş'tan.
Öyle mi?
Ee, zaten e, şeye bakarsan Türkiye'nin milli mücadele devrim şeylerine bakarsanız e, yaptıkları iyi şeylerdir ama biraz önce e, hocamızın da bahsettiği gibi Türkiye'de e, uluslararası emperyal güçlerin e, bu tür şeyleri e, öne çıkarmada e, önünü kesiyorlar. Bu anlamda zordur.
Bu tabii bir durum.
Ama e, Atatürk'ün çağdaş e, cumhuriyet anlayışının e, temelinde biz her zaman ortak noktadayız. Atatürk ilke ve devrimleri ışığında aydın bir toplum yaratabilme adına Türkiye'de yüz yirmi şube, dört temsilcilik, işte biz de Trabzon'da e, bin dokuz yüz doksan üçten bu tarafa yirmi sekiz yıldır varız. E, yaklaşık üç yüze yakın üniversite gençliğimiz var. Ortaokul, lise, Trabzon'da ortaokul, lise iki yüze yakın burs verdiğimiz kardelen kızımız var.
Trabzon'da. Trabzon.
Ortaokul ve lisede kardelen kızlarımıza burs veriyoruz. Nedir? İşte e, kendilerine aileleri zaten pandemi döneminde, döneminde anne babalar çalışamıyor, işsizler, e, bir liraya bile, bir ekmeğe bile ihtiyaçları var herkesin.
Maşallah.
O anlamda elimizden geldiğince Trabzon'da e, Çaykara'dan Tonya'ya, Beşikdüzü'ne, e, kırsala ve merkeze öğrencilerimizi seçiyoruz, ihtiyaçlı öğrencilerimizi. Hiçbir şeyine bakmadan e, bunlara burs veriyoruz. Sonra e, sosyal, kültürel atölyelerle işte e, bunları desteklemeye çalışıyoruz. Her dönem karnelerini getiriyorlar. Bize her dönem mektup yazıyorlar. İşte ben örneğin ben Metin Serdar, işte şu yaşındayım, ailem şudur. Sonra bir sene sonra kendini çok daha geliştirerek o mektuplarını yazıyorlar. Bu şekilde öğrencilerimiz üniversiteye gidiyor. Gittikleri yerde tabii e, bursları da devam ediyor. Ve e, topluma özellikle kadınların, kız öğrencilerimizin e, çalışma yaşamında, sosyal kültürel yaşamda olması bizim için çok kıymetlidir. Bu anlamda çalışmalarımızı yürütüyoruz, Trabzon'da yürütmeye çalışıyoruz.
Ziyarette B T P Trabzon İl Kadın Kolları Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı ve yönetimine merhum Genel Başkan Profesör Doktor Haydar Baş'ın kaleme aldığı Hoş Geldin Atatürk ve Milli Ekonomi Modeli kitaplarını hediye ettiler.
Ee,
Teşekkür ederiz.
Yani
çok onur ve gurur duyduk.
yani hem hoca hanım hem siz başkanım hem
Evet, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği
Her zaman
evet, yani.
Trabzon Başkanı.
birlikte çalışmak dileğiyle.
İnşallah. Amacımız o zaten.
Evet, evet.
Evet.
Güzel işlerde birlikte olmak dileğiyle diyelim.
İnşallah.